Gül gül.
Gülürüm.
<laughs> İşte böyle havalarda zaten.
Ya!
<laughs> Geldi.
Geldi. Nasılsın beyefendi?
İyiymiş. Çoluk çocuk nasıl? Karın nasıl? Anneannen nasıl? Kaynanan nasıl?
Kaynanam iyi ulan.
Bu vurdu ağabey.
Kanuna vurdun he? Sen şimdi görürsen.
Ne vuruyorsun lan?
Bana tokat ha!
Nereden çıktın lan sen?
Şimdi yedim seni ulan, yedim.
Yapma lan şişko, yapma! Yapmasana lan! Boğuluyorum bak!
Boğulacaksın tabii.
Ama kötü olabilir ha!
Yaptıklarını fitil fitil burnundan getireceğim lan seni.
Ha?
Kendine gel oğlum!
Sen de çekmeyeceğim, gebereceğiz şimdi be.
Çeksene elini ulan!
İşte yakaladım seni!
Aa, Bekçi amca, canavarı yakaladım.
Lan ben şimdi senin canına okurum. Ah! Şş, bana bak, kalk üstümden! Bak kanunu eziysen kalk direm!
Sıkı tut Bekçi amca, sakın bırakma ha! Alçak herif!
Ya bakayım! Çık dışarı! Çık direm sana!
Bırak beni.
Ah! Kanunu ezip kaçıysan ha, ben seni şimdi yakalarım! Gel buraya, kaçma! Kaçma direm sana!
Bekçi amca, Bekçi amca, sen onu sıkı tut, ben karakola haber verip geleceğim, tamam mı?
Ha! Merak etme, gel, gel bana. Ah! Şimdi de kanunu itip kaçıysan ha, ben sana gösteririm. Kaçma, teslim ol! Dur direm sana! Kanunu yorma! Kaçma! Kanun namına teslim ol! Kanundan kaçamazsın, teslim ol! Seni er geç yakalayacağım! Hah, işte yakaladım! Kanun seni delikte sıkıştırdı. Hadi bakalım teslim ol! Ben yakalayacağım dedim mi yakalarım. Her tarafın sarıldı, çık! Sana söylerim, dışarı çık!
Sıkıştın değil mi? Daha beter ol eşşoğlu eşek. Sık!
Kanun namına dışarı çık, yoksa seni çok fena içeri tıkacağım. Ah!
Bekçi amca, sen onu sıkı tut.
Ne var? Merak etme, üçüncü defadır kanunu itip kaçıysan ha, ben sana şimdi gösteririm. O ne be?
<laughs> Bekçi amca, sen bunu sıkı tut, ben karakoldan yardım alıp geleyim, tamam mı?
Dur! Al şunu. Bunu da al. Sizin yüzünüzden bekçilikten istifa ederim. Ne haliniz varsa görün. Ben gidirim.
Ben de gidiyorum. O ne, ayıya bak ya!
<laughs> Şimdi bitirdim işini. Yedim ulan seni! Yedim! Aaaa! İmdat! Kurtarın! Can kurtaran! Yüzme bilmiyorum! Ne olur kurtarın beni! Allah'ını seven kurtarsın! İmdat! Boğuluyorum!
Tut ulan şunu! Tut, boğulacaksın. Ayı denizi de taşırdı.
Beni affet, ben kötü adamım. Halbuki sen benim hayatımı kurtardın. Amcanla bir olup senin kuyunu kazmaya çalıştım.
Kuyu kazmak iyidir, su çıkabilir.
Öyle değil. O kağıda parmak bassaydın, amcam bütün malların üzerine oturacaktı.
Sıkı mı? Bana bütün mallar Hasan amcamdan kaldı.
Öyle mi? Vay alçak vay! Beni de kandırdı. Gidip onun kafasını koparacağım.
Dur! Acele etme. Benim bir planım var. Onu tatbik edersek boku yer. Hadi yürü.
Hadi.
Şişko ya, sen bayağı iyi adammışsın. Ama arada sırada hıyarlık yapıyorsun, ne yapalım, idare ederiz.
Sen de iyi adammışsın be.
Yok ya. <laughs>
Ne dönüp duruyorsun, başım döndü!
İşin ucunda dükkanla apartman var Fatma.